Herkese merhaba ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün Z kuşağının ve aslında tüm animasyon severlerin kalbinde özel bir yeri olan aksiyon dolu görevleri, unutulmaz karakterleri ve tabii ki ikonik bip sesiyle hafızalarımızı kazınan bir dünyaya, Kim Possible'ın evrenine ışınlanıyoruz. Ama bu kez odak noktamız ne bir dünya kurtarma operasyonu ne de Dr. Drake'in son çılgın planı. Hayır, bugün merceğimizi dizinin kalbine, dinamiğinin tam merkezine, yani Kim Possible ve Ron Stoppable'ın arasındaki o karmaşık, zaman zaman kafa karıştırıcı ama en sonunda hepimizi gülümseten ilişkiye çeviriyoruz. Bunların hepsini geçmeden önce eğer hala yapmadıysanız kanala abone olmayı, şu anda olduğu gibi kendi yorumunuzu diğer videoda görmek istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve aşağıya Kim ve Ron hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Kim ve Ron'un aşkı neden yasaklandı? Bu soru biraz kışkırtıcı gelebilir, değil mi? Yasaklandı kelimesi belki biraz ağır kaçıyor ama kabul edelim ki bu ikilinin sadece arkadaş statüsünden sevgili statüsüne geçişi hiç de kolay olmadı. Yıllarca süren bir acaba olacak mı gerilimi, sayısız ipucu, bir o kadar da engel. Peki bu engeller neydi? Neden en başından beri bariz olan bu aşkın filizlenmesi bu kadar uzun sürdü? Bu videoda Kim ve Ron'un ilişkisi önünde görünür ve görünmez bariyerleri inceleyeceğiz. Onların arkadaşlık bölgesinde takılıp kalmalarının ardındaki sebeplere, karakterlerin içsel çatışmalarına ve belki de yapımcıların bu ilişkiye neden bu kadar ağırdan aldığına dair şok edici detaylara bakacağız. Bu sadece bir çizgi film aşkının analizi değil, aynı zamanda sabrın, zamanlamanın ve gerçek duyguların hikayesi. Hazırsanız Kim ve Ron'un neredeyse yasaklı aşkının perde arkasına doğru heyecanlı bir yolculuğa çıkalım. Sadece arkadaşız. Kalesi ve ilk çatlaklar. Kim ve Ron'un hikayesi daha anaokulunda kum havuzunda başlar. O andan itibaren ayrılmaz ikili olurlar. Kim, okulun popüler kızı, pompon kız, notları yüksek, her işin altında kalkan bir süper kahraman. Ron ise onun tam zıttı gibi görünen, biraz sakar, yemek yemeye düşkün, Rufus adında tüysüz bir köstebek faresiyle gezen, kendine has bir loser karizması olan en iyi arkadaşı. Yıllarca bu dinamik böyle devam etti. Biz sadece arkadaşız cümlesi adeta aralarında görünmez bir kale inşa etmişti. Peki bu kale neden bu kadar sağlamdı? İlk ve en bariz sebep belki de kendilerinin bile bu arkadaşlığın ne kadar derin ve farklı olduğunu tam olarak idrak edememeleriydi. Özellikle Kim için. Ron her zaman oradaydı. Güvenilir bir liman, en zor görevlerde bile tereddütsüz yanında olan bir destekçi. Ron ise Kim'e olan hayranlığını ve bağlılığını çoğu zaman sakarlıkları ve esprileriyle maskeliyordu. Ancak dizinin ilk sezonlarına itibaren bu sadece arkadaş duvarının küçük çatlaklar görmeye başladık. Ron'un Kim'i başka erkeklerle kıskandığı anlar, Kim'in Ron'a olan aşırı korumacı tavrı, birlikte geçirdikleri her anın altında yatan o tarifsiz uyum. Bunlar izleyicinin hadi artık demesine neden olan ince ama net sinyallerdi. Bu yasak belki de en çok kendi içlerinde, alıştıkları düzeni bozma korkusunda ve arkadaşlıklarını kaybetme endişesinde gizliydi. İçsel engeller ve dış baskılar. Kim ve Ron'un bir araya gelmesini geciktiren en büyük faktörlerden biri kesinlikle kendi içsel engelleriydi. Kim Possible mükemmeliyetçi bir karakter. Her zaman her şeyin kontrol altında olmasını istiyor, duygusal karmaşıklardan da pek hoşnut olmuyor. Ron'a karşı hissettiği şeylerin farkına varması bu kontrolcü yapısıyla ve Kim Possible her şeyi halleder imajıyla çelişiyordu. Aşk.
Öngörülemezdi ve bu Kim için korkutucu olabilirdi. Acaba Ron'a olan duyguları kahramanlık misyonunu etkiler miydi? Bu onun için bilinçaltı bir yasaklama sebebi olabilirdi. Ron tarafında ise durum daha farklıydı. Ron genel bir özgüven eksikliğiyle mücadele ediyordu. Kim gibi parlak, başarılı ve popüler birinin ona gerçekten romantik bir ilgi duyabileceğine inanmakta zorlanıyordu. "Ben Kim'e layık değilim" düşüncesi onun adımlarını geri tutan en büyük prangaydı. Bu durum onu sık sık Kim'in etrafındaki potansiyel rakipler karşısında pasif bir konuma itiyordu. Kendi arkadaşlık bölgesinin rahatlığını sınıyordu. Çünkü reddedilme korkusu olası bir mutluluk ihtimalini daha ağır basıyordu. Dışsal olarak ise doğrudan bir yasak olmasa da çevrelerinin ve hatta belki de senaristlerin yarattığı bir beklenti yönetimi vardı. Monocle gibi karakterler ara sıra imalarda bulunsa da genel olarak çevrelerin bu ikiliyi kan kardeş gibi görüyordu. Ayrıca bir gençlik dizisinde ana karakterler arasındaki romantik gerilimi uzun süre devam ettirmek izleyiciyi ekrana bağlayan bir unsurdu. Belki de yapımcılar bu yasaklı hissi kasıtlı olarak uzatarak büyük an geldiğinde etkisini katlamak istediler. Kırılma noktası, So the Drama ve yasakların kalkışı. Her büyük aşk hikayesinde olduğu gibi Kim ve Ron'un ilişkisinde de bir kırılma noktası yaşanması gerekiyordu ve bu noktada tüm ihtişamıyla Kim Possible Movie, So the Drama ile geldi. Bu film adeta yıllardır süregelen o yasaklı atmosferi kırmak için tasarlanmıştı. Filmde karşımıza çıkan Eric karakteri tam da bu işlevi gördü. Eric, Kim'in hayatına giren yeni, yakışıklı ve mükemmel görünen bir ilgi odağıydı. Bu durum Ron'u derinden sarstı ve onu yıllardır bastırdığı duygularıyla yüzleşmek zorunda bıraktı. Ron'un kıskançlığı, üzüntüsü ve sonunda Kim'i kaybetme korkusu onu harekete geçiren itici güç oldu. Artık sadece arkadaş maskesi ardına saklanamazdı. Kim tarafında ise Eric ile yaşadığı kısa süreli yakınlaşma ona aslında Ron'la olan bağının ne kadar özel ve yeri doldurulamaz olduğunu gösterdi. Eric'in aslında bir sentetik android olması ve Dr. Drake'in planının bir parçası çıkması, Kim'in sadece fiziksel bir tehlikede değil aynı zamanda duygusal bir yanılgıdan da kurtulmasını sağladı. Ve tabii ki o unutulmaz mezuniyet balosu sahnesi. Ron'un tüm cesaretini toplayıp Kim'e duygularını dolaylı da olsa ifade etmesi, Kim'in de artık hislerini saklamayı bırakıp o meşhur öpücüğü kondurması. İşte o an tüm yasaklar yıkıldı. Yıllardır süren belirsizlik sona erdi ve Kim ile Ron sonunda resmi olarak bir çift oldular. Bu sadece onlar için değil tüm hayranlar için de bir zafer anıydı. Yasak kalkmıştı çünkü artık ikisi de duygularını kabul etmeye ve bu ilişkiyi getireceği her şeye hazırdı. Yasak sonrası hayat, aşk ve aksiyon dengesi. So the Drama sonrası Kim ve Ron için yeni bir dönem başladı. Artık onlar sadece en iyi arkadaşlar ve suçla savaşan ortaklar değil, aynı zamanda bir çiftti. Peki bu yeni durum o kadar yıl boyunca belki de bilinç altında yasak olarak kodlanan endişeleri beraberinde getirdi mi? Yani ilişkileri kahramanlık görevlerini olumsuz etkileyecek miydi? Acaba aşk onların o kusursuz işleyen takım dinamiklerini bozacak mıydı? Şaşırtıcı olmayan bir şekilde cevap hayır oldu. Aksine Kim ve Ron'un sevgili olmaları onların hem bireysel olarak hem de bir takım olarak daha da güçlenmelerini sağladı. Birbirlerine olan duygusal bağları, görevler sırasındaki iletişimlerini ve birbirlerini koruma içgüdülerini daha da pekiştirdi. Ron, Kim'in sevgilisi olmanın getirdiği yeni bir özgüvenle doldu ve bu onun Mystical Monkey Power gibi yeteneklerini daha etkili kullanmasına bile yansıdı. Kim ise Ron'un sarsılmaz desteğiyle duygusal olarak daha dengeli ve mutlu birine dönüştü. Elbette her ilişkide olduğu gibi onların da iniş çıkışları oldu. Ancak artık aralarındaki o görünmez yasak duvarı olmadığı için sorunları daha açık konuşabiliyor, birbirlerine karşı daha dürüst olabiliyorlardı. Dizi genç bir çiftin ilişkisini oldukça sağlıklı bir şekilde ele aldı. Kıskançlıklar, yanlış anlaşılmalar oldu ama bunlar her zaman sevgi ve anlayışla aşıldı. Bu durum yasakların aslında ne kadar gereksiz olduğunu ve gerçek bağların her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini gösteriyordu. Onların aşkı aksiyon dolu hayatlarına bir engel değil, bir güç kaynağı olmuştu. Yasak kavramının gerçek anlamı ve karakter gelişimi. Peki tüm bu analizin sonunda Kim ve Ron'un aşkı neden yasaklandı sorusuna dönersek gerçekten neyle karşılaşıyoruz? Aslında onların aşkı hiçbir zaman kelime tam anlamıyla yasaklanmadı. Kimse onlara siz birlikte olamazsınız dediği bir durum yaşanmadı. Buradaki yasak daha çok metaforik bir anlam taşıyor. Bu karakterlerin kendi içlerindeki korkuları, güvensizlikleri ve alışkanlıklarının rahatlığına sığınmalarıyla ilgiliydi. Bu arkadaşlık gibi kutsal bir bağı riske atma korkusuydu. Bu senaristlerin hikayeyi daha ilgi çekici kılmak ve karakter gelişimine zaman tanımak için kullandığı bir anlatı aracıydı. Kim'in her şeyi başaran kız imajının ardındaki duygusal kırgınlıkları aşması gerekiyordu. Ron'un ise kendi değerini anlaması ve Kim'in yanında sadece bir yardımcı değil, eşit bir ortak ve sevgili olabileceğine inanması gerekiyordu. Onların ilişkisinin bu kadar uzun sürede olgunlaşması aslında karakterlerin de bu süre zarfında ne kadar büyüdüğünü ve değiştiğini gösteriyor. Eğer ilk sezonda bir araya gelseydiler belki de ilişkileri bu kadar güçlü ve anlamlı olmazdı. Yasak olarak algılanan bu süreç onların birbirleri için ne kadar önemli olduklarını anlamalarını sağlayan bir tür sınavdı. Bu süreç onlara sadece romantik bir bağ değil, aynı zamanda sarsılmaz bir dostluk ve ortaklık mirası bıraktı. Dolayısıyla bu yasaklı dönem aslında onların aşkını daha değerli kılan, onu zamanın testinden geçiren ve sonunda zaferle taçlandıran bir yolculuktu. Sonuç olarak Kim Possible ve Ron Stoppable'ın aşkı belki de Disney Channel tarihindeki en sabırla beklenen ve en tatmin edici romantik gelişmelerinden biriydi. Yasaklandı kelimesi güçlü bir ifade olsa da onların bir araya gelmesinin önündeki engeller hem içsel hem de anlatısal bu aşkı adeta bir yasak meyve gibi daha da çekici kıldı. Bu bir gecede parlayan bir aşk değildi. Yılların dostluğuyla demlenmiş, sayısız macera ve tehlikeyle sınanmış ve sonunda karakterlerin kendi kişisel gelişmeleriyle mümkün olmuş bir bağdı. Onların hikayesi bize bazen en büyük aşkların en yakınımızda saklı olabileceğini, arkadaşlığın sağlam bir ilişkinin en güçlü temeli olduğunu ve gerçek duyguların eninde sonunda tüm engelleri aşacağını gösteriyor. Kim ve Ron sadece dünyayı kurtarmakla kalmadılar. Aynı zamanda hepimize gerçek aşkın ve sabrın ne demek olduğunu öğrettiler. O bip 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 sesi sadece bir çağrı cihazının sesi değil, aynı zamanda kalplerimizde yer eden bir aşk hikayesinin de müziği oldu. Peki sizler Kim ve Ron'un ilişkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Onların bir araya gelmesini ne kadar beklediniz? Sizce aşkların önündeki en büyük yasak neydi? Kim Possible ile ilgili en sevdiğiniz anı veya bölüm hangisi? Tüm düşüncelerinizi ve teorilerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Bu keyifli nostalji yolculuğuna bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Video beğendiyseniz o minik ama etkili beğen butonuna tıklamayı ve gelecekteki daha birçok içeriği için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Unutmadan kanalımıza daha yakından destek olmak ve özel içeriklere ulaşmak için katıl butonumuz da sizleri bekliyor. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve no big demeyi unutmayın.